İkinci bölüm. Çağlar boyunca felsefe sistemlerinin belli başlı büyük temsilcileri. A. İlk çağdan örnekler. 1. Sokrates. A. Hayatı. Sokrates yaklaşık olarak M.Ö. 470 ila 399 yılları arasında yaşamıştır. Devlet adamı Perikles, tragedya yazarı Sofokles, Euripides'in heykeltıraş Fidias'ın çağdaşıdır. Filozof Anaxagoras'ı, Sofist Gorgias'ı, Protagoras'ı, Hippias'ı ve Prodikos'u tanımıştır. Fakir, parasız, mesleksiz, çirkin, dayanıklı, kahraman, yurtsever, gençlerle birlikte bulunan, umumiyetle dalgın ve düşünceli bir kişi. Delphi tapınağının bakıcı kadını ona en bilge kişi olduğunu müjdeler. O da bütün hayatını bu sözü yalanlamak uğruna kendisinden daha bilge bir kişiyi aramakla geçirir. Yaşamış olduğu çevre Peloponnes savaşlarıyla aşılmış bir Atina'dır. Isparta'nın Atina'ya zorlamış olduğu Otuzlar Meclisi içerisinde hayvana benzetmiş olduğu Kritias da vardır. Perikles'in ölümüyle alan, savaşın kötülüklerinden yararlananları etrafına toplayan, oy verme hakkı olan vatandaşların sırtını durmadan sıvazlayan delici demagog Kleon'a kalır. O vatandaşa, Atina şehir devletinde vatandaş, köle ve yabancı olarak kanun önünde üç tip insan bulunur. Vatandaş oy verir, idareye iştirak eder, kanun önünde hürdür. Köle idareye katılmaz, oy veremez, hür değildir. Yabancı oy veremez, idareye iştirak edemez, hürdür. Özellikle yönetimde tesirli bir yer sağlayacak güzel, sürükleyici, inandırıcı ve kandırıcı konuşmayı, retoriği para karşılığında öğreten sofistlerle çarpışır. Atina'ya yeni tanrılar soktuğu, devletin dinine inanmadığı ve gençleri azdırdığı gerekçeleriyle doğrudan ve doğruluktan korkup titreyenler tarafından ölüme gönderilir. B. Sokrates'in felsefi düşüncesi. Sokrates'in öncekilere karşı olduğunu biliyoruz. Öncekiler alemi, gerçekler ve görünüşler alemi olmak üzere ikiye ayırmış olan tabiat filozofları Pitagorasçılar yani tabiat filozofları ile sofistlerdir. Eski tabiat filozofları şu görünen alemi su, Thales, hava, Anaximandros, belirsizlik, Anaximenes ya da ateş, Herakleitos gibi ilk ana maddenin Arke'nin değişmiş şekilleri olduğunu sanıyorlardı. Ya da Arke'nin Pitagorasçılar gibi sayı, Elealılar gibi birlik, Anaxagoras gibi akıllı bir prensip olan Nous olduğuna ya da yeni tabiat filozofları Empedokles, Demokritos gibi atomlardan oluştuğuna inanıyorlar. Tabiatı, füzisi bilmeye çalışıyorlardı. Meseleleri tabiatın arkesi nedir? Arke nasıl değişerek şu görünen varlığı meydana getirmiş idi?
Sofistler ise tabiatı bir yana itip konu olarak nomos üzerinde duruyorlardı. Bilginin mümkün olup olmadığını sormuyorlar, inandırmanın önemi üzerinde duruyorlardı. Sokrates'in inancına göre insan elindeki imkanlarla tabiatın arkesini bulamazdı. Üstelik tabiatın arkesini bilmenin insanın hayatını düzenlemek bakımından bir yararı da yoktu. Tanrı'nın kullardan saklamış olduğu sırları araştırıp soruşturmaya ne gerek vardı? Bununla beraber tabiatı bilmesek bile insanı, iyiyi, kötüyü, şerefliyi, adil olanı, olmayanı, güzeli, çirkini, fazileti, devlet adamını bilebilirdik. Demek Sokrates'e göre ontoloji mümkün değilse bile ahlak ilmi mümkündür. Acaba nasıl? Zihinleri doğurtarak. Zihinleri doğurtmak mümkün olduğuna göre zihinler eskiden, insanlar daha dünyaya gelmezden önce düşüncelere gebeydi. Demek önceden hayat vardı, sonra da olacaktır. Doğurtma bu konularda insanlara bilmediklerini bildirerek istihza, ironi metodu, bu konularda çoğunlukla birbirine zıt bulunan belirlemeleri karşılaştırarak endüksiyon metodu. Mesela cesaret ne savaşta düşmanın üzerine varmaktır, ne karanlıkta mezardan geçmektir, ne fakir düşüp düşünmemektir, ne uyuz olup kaşınmamaktır. Cesaret bilgidir. Her zaman her yerde iyi ve kötü hakkında bilgidir. Nelerden kaçıp neler üzerine varılacağının bilgisidir. Bunları bilmektir. Bu ise faziletten başkası değildir. Böylece zıtları aşarak özü belirleme, Platon'da diyalektik adını alacaktır. İnsanlarla karşılıklı konuşarak bu doğurtma sonunda iyi davranışın doğru bilgi, doğru bilginin iyi davranış olduğu ortaya çıkar. O yönden insanın mutluluğa ermesi için kendi kendini bilmesi, tanıması gerekir. İnsan için mutluluk ne zafer kazanmaktır, ne güzel olmaktır, ne zengin olmaktır, ne de kuvvetli olmaktır. Mutluluk insanın istekleri arasındaki nispet ve ahenktir. Ahengin şuuruna varmaktır. Ruh sükunetine ermektir. Hiç kimse bile bile kötülük etmez. Çünkü iyi davranış mutluluk için gerekli eylemlerde bulunmaktır. Oysa herkes mutluluğa erişmek istemektedir. O halde hiç kimse bile isteyerek kendi eliyle kendi saadetini baltalamaz, kösteklemez. Başka deyişle kötü davranışlarda bulunamaz. Demek ki insanın saadetini engelleyen, onu götüren yolları bilmemektir. İyi davranış fazileti bilmekten, fazileti tanımaktan, kötü davranış ise fazileti bilmemekten, tanımamaktan ileri gelir. Fazilet, faziletin ne olduğu hakkındaki doğru bilgiye bağlıdır. Bilgelik, doğru hüküm vermek ve iyi davranmak aynı şeydir. Bu üçü arasında bir fark yoktur. En büyük fazilet bilgeliktir. Bilgelik kendi kendisini çeşitli kılıklarda ortaya koyar. Bazen ölçülülük, bazen cesaret, bazen adalet, bazen dindarlık olarak görünür. Sokrates bu düşünce ve davranışlarıyla ahlak ilmini kurmuş, kendisinden sonra gelen öğrencilerini mutluluk problemiyle uğraşan küçük Sokratesçileri, Megaralılar, Elis, Eretriyalılar, Kinikler, Kireneliler, Ve büyük Sokratesçilere tesirde bulunmuştur. Metin. Sokrates'in savunması. O halde Atinalılar, siz Tanrı'nın vergisi olan beni mahkum etmekle ona karşı bir günah işlemeyin dediğim zaman sizin sandığınız gibi kendimi değil sizi düşünüyorum. Çünkü gülünç bir benzetmeyle müsaade edin, beni öldürürseniz hem büyük hem cins ama büyüklüğünden dolayı ağır dürtülmek isteyen ata benzeyen devleti yerinden oynatmak için Tanrı'nın musallat ettiği benim gibi bir at sineğine kolay kolay halef bulamazsınız. Ben Tanrı'nın devletin başına musallat ettiği bir at sineğiyim. Her gün her yerde sizi dürtüyor, kandırıyor, azarlıyorum. Peşinizi bırakmıyorum. Benim gibi bir kimseyi kolay kolay bulamayacaksınız. Onun için size kendinizi benden yoksun bırakmamanızı tavsiye ederim. Ölüm iki şeyden biridir. Ya bir hiçlik, büsbütün şuursuzluk halidir veya herkesin dediği gibi ruhun bu dünyadan ayrılarak başka bir dünyaya göçmesidir. Ölüm bir şuursuzluk, deliksiz ve rüyasız uyuyan bir kimsenin uykusu gibi bir uyku ise o ne mükemmel, ne tam bir kazançtır. Bir kimse uykusunda hiçbir rüya görmediği bir gecesini düşünerek bunu hayatının öteki günleri ve geceleriyle karşılaştırsaydı bütün hayatından bundan daha iyi ve hoş kaç gün ve kaç gece geçirmiş olduğunu da bize söylemiş olsaydı, sanırım herkes değil, yalnız sıradan kişiler, büyük hükümdarlar bile hayatında böyle pek az gündüz ve gece bulurdu. Ölüm bir çeşit uyku ise büyük bir kazançtır. Çünkü öyle olunca zamanın bütün akışı bir gece gibi gözükecektir. Ama ölüm bizi bu dünyadan öte dünyaya götüren bir yolculuk ise ve herkesin dediği gibi bütün ölenler öte dünyada yaşıyorlarsa bundan daha büyük ne iyilik olabilir? 2. Platon, Eflatun. A. Hayatı. Ariston ile Perikton'un oğlu olan Platon, M.Ö. 428 yılında Atina'da doğmuştur. Ailesi her iki taraftan da Atina'nın en önde gelen ailelerinden gelmekteydi. Ariston kendisinin Kodrus ile Tanrı Poseidon'a indiğini söyler. Ana tarafından Solon'a bağlı olan aile, ta M.Ö. 644'te Arhont olan Doripides'e iner. Annesi herhalde ikinci evliliğini amcası Pirilampes'le yapmıştır. Pirilampes ünlü Perikles'i destekleyenlerin başına gelir. Herhalde Platon onun evinde büyüdü. Platon'un gençliği Peloponnes Savaşları'nın sıkıntılarıyla geçmiştir. Perikles'in hükümdarlık, demokrasi karışımı idaresini, sofistlerin yaratmış olduğu havayı tecrübeyle anlayabilmesi için Platon'un yaşı elverişli değildi. Sokrates'i ve arkadaşları olan Kritias ve Karmides'i çoğunlukla tanımıştı.
Kratilos'u da tanımış olmalıdır. Ama o asıl siyasetle uğraşmak istemişti. Ama Sokrates'in haksız yere hüküm giyip öldürülmesi onun demokratlara olan inancını da sarsmıştır. Artık Atina'da ne oligarklara ne de demokratlara güveni kalmadı. Politikayı bıraktı. Sokrates'in M.Ö. 339'da öldürülmesinden sonra bir takım gezilere çıktı ve Sokrates'i merkeze alan ilk diyaloglarını yazdı. Zaman zaman Atina'dan kaçıp Sokrates'in, Parmenides'in okutulduğu Megara'ya sığınıyordu. 40 yaşında İtalya ve Sicilya, belki Mısır'a da gitti. Milattan önce 387'de Atina'ya dönüşünde Akademiya'yı kurdu. Kapısına geometri bilmeyen buradan içeri girmesin diye yazdırdı. Gençlerin eğitim ve öğretiminde Platon'un istediği gibi ilmi ve felsefi değil de güzel sözleri ve yazıları edebiyatta kullanmak isteyen İsokrates ile kavga etti. Milattan önce 4. yüzyılın en önemli matematik kitapları Platon'un arkadaşları veya öğrencileri tarafından yazılmıştır. Çok yüzlülerin geometrisini kuran öğrencisi Theaetetos Akademiya üyesiydi. Knidoslu astronom Eudoxos onunla çalışmak için Atina'ya yerleşmişti. Öğrencilerinden çeşitli yerlere çeşitli yöneticiler yetiştirmiştir. Siraküza kralının oğlunu eğitmiştir. Bu sırada sarayın kirli işlerine karışmıştır. Ama Atina'ya döndü. Sicilya'ya ikinci defa gidişinden sonra artık temelli Atina'ya dönmüş ve siyasete hiç karışmamıştır. Milattan önce 368'de ölmüştür. En önemli öğrencisi Aristoteles'tir. B. Felsefesi. Platon'un felsefesini dört bölümde incelemek uygun görünmektedir. Sokrates'in iyi uğrunda hak bildiği yolda can vermesi, Platon felsefesinde iyi ideyasının öteki ideyalar üzerine güneş gibi parlamasına sebep olmuştur. Sokrates'in karşısında Heraklitosçu Kratilos'un her şey akıyor düşüncesi bulunmaktaydı. Eğer varlıkta gerçekten her şey akıyorsa, her şey değişiyorsa, durmadan akan ve değişen bir varlığın doğru bilgisini elde etmek imkansızdır. Sokrates'e göre ilim, değerlerin özlerine varmaktı. Değerlerin özlerini yakalamaktı. Platon'a göre de yalnız değerlerin değil, neyin doğru bilgisi edinilecekse onun özüne varmak gerekiyordu. İşte bu öz ideadır. Üstelik herhangi bir şey var olmak için varlığa gelmeksizin ideadan pay olmalıydı. Ortada değil mi ki matematik gibi kesin, değişmez, sarsılmaz bir ilim vardı. O halde o ilmi teminat altına alan değişmez bir gerçeklik bulunmalıdır. İlmin konusu olan öz veya idea, duyularla kavranan objeden veya duyumlarla alınmış objeden ayrıdır. Özler zihinlerde bulunurlar. Doğrultularak dışarı çıkartılırlar. Onlar doğrultulmak için önceden zihinlerde var olmalıdırlar ki hatırlanabilsinler. Pitagoras'ın tesiri.
Platon bu düşüncelerini benzetmelerle dile getirmiştir. Geniş kanatlı bir kuş yükselerek göğün en yüksek noktasına varır. Orayı aşar. Bütün parlaklığıyla parlayan güneşin iyi ideasının ışıklarının aydınlatmış olduğu öteki iyi ideaları görür. Fedros. Ya da insanlar duyumlarla alınan alemde eşit şeyleri görür, eşitliği hatırlar. Fedon. Platon'a göre yalnız iyinin değil, matematiğin de ilmi bilgisi vardır. O halde ilmin ister ahlak ilmi, isterse matematik konusu olarak öz veya idea duyumlardan gelmiş, duyumlardan elde edilmiş, duyumlardan çıkmış değildir. O duyumları aşar, duyular üstüdür. Eni boyu derinliği yoktur, maddi değildir. Gölge varlık değildir. Asıl gerçekliktir, asıl varlıktır, sabittir, değişmez, değişip durmaz. Dilin varlığı bunu göstermektedir. Birdir, basittir. Basit olmayıp da karışık olsaydı birliği bozulur, çoklaşırdı. Varlıkla yokluk arasında gidip gelmez, çırpınıp durmaz, mükemmeldir. İdea yüzdeki göz ile değil, akıldaki göz ile görülür. Düşünceyle bilinir. İdea yalnız bir şeyin bilgisini veren öz değildir. Varlıkları varlığa getirendir de. Varlıkları varlığa getiren ideadır. Yoksa tabiat filozoflarının sanmış oldukları gibi maddi bir şey değildir. Mesela güzel olan şu ya da bu sebeple güzel değildir. Güzel olduğu için güzeldir. Güzellikten pay aldığı için güzeldir. O halde duyularla idrak olunan alemdeki objeler kendi idealarına katılmakla veya kendi idealarına katıldıkça varlığa gelirler. Katılmadıkça varlıktan uzaklaşırlar. Şu masa masaya, masa ideasına katıldıkça varlığa gelir. Katılmadıkça varlıktan gider. Şu insan, insandan, insan ideasından pay aldıkça insanlaşır. Pay almadıkça insanlığını kaybeder. Bütün idealarda varlıklarını iyi ideasından alırlar. Onlar iyi ideasına katıldıkça, iyi ideasından pay aldıkça varlığa gelirler. Yoksa varlıktan giderler, varlıklarını kaybederler. Platon iyi ideasını güneşe benzetir. Nasıl güneş hem varlık veriyor hem de aydınlatıyorsa, iyi ideası da öteki idealara hem varlıklarını verir hem onları aydınlatır. Başka deyimle ideaların doğru bilgisini edinmek için onları iyi ideasının ışığında görmek gerekir. İdeaları bilmek için yol, ilimle, özellikle matematikle uğraşıp durmaktır. O bakımdan Platon, akademiyanın kapısına matematik bilmeyen buradan içeri girmesin diye yazdırmıştı. İyi ideasını bilmek için doğrudan doğruya onu görmek gerekir. Bu onunla birleşmek anlamına gelir. Onunla birleşmek çok güçtür. İlkin birleşmeyi hazırlamak gerekir. Hazırlık mağaradaki bağlardan kurtulmakla, ilimlerle uğraşmakla, özellikle matematik yapmakla gerçekleşir. İlimle uğraşmak, matematik yapmak, insanı görünmeyenin bilgisini edinmeye alıştırır. Ama matematik baştan başa duyular aleminden kurtulmuş değildir. Onun için mükemmel olan iyi ideası kadar yükselemez.
Mağaradan kurtulmak için matematik yapmak, Pitagorasçıların istedikleri gibi doğuş çarkını kırmaktır. Doğuş çarkını kırmak, insan ruhunun bedenin tesirlerinden kurtarmasıdır. Çünkü onlara göre beden ruh için bir hapishanedir. Beden sanki bedenin istekleriyle ruhu tutuklamış, bağımsızlığına engel olmuştur. Ruhu bir an önce bu durumdan kurtarmak gerekir. Kurtuluşun yolu ilimle ve sanatla, özellikle müzikle, oranlar konusuyla ilgilenmektir. İyi ideyasına kadar yükselemeyen matematikten sonra sevgi yolunu denemelidir. Sevgi, idealar ideası olan iyiye, önceden görülmüş, tanınmış, bilinmiş olan o güzele doğru ruhun kanatlarıyla yükselmek ve sonsuzlaşmak isteğidir. Demek Platon'a göre alem ikiye ayrılır. 1. Duyularla idrak olunan alem, görünürler alemi, gölgeler alemi. 2. Akıl ile kavranan gerçek alem, idealar alemi. Biz insanların duyumlarla almış oldukları bilgiler yanıltıcıdır. Duyumlar gerçekleri değil, görüntüleri vermektedir. Halbuki ortada matematik gibi sağlam, gerçek, dayanılır, güvenilir, şüphesiz, kesin bir bilim bulunmaktadır. O halde ortada bir gerçeklik olmalıdır. Bu gerçeklikler değişmemelidir, sabit olmalıdır, bir olmalıdır. Bileşik değil, basit olmalıdır, mükemmel olmalıdır. Platon bu düşüncesini teşbihler ve istiarelerle anlatır. Şöyle ki, karanlık bir mağara tasavvur edelim. Ağzı açık olsun, ağzının önünde bir geçit yeri bulunsun. Mağara dışında ta ötede güneş bulunsun. Güneş ile mağaranın ağzı arasında bulunan o geçitten bir takım varlıklar geçip gitsin. Bu varlıkların gölgeleri mağaradan içeriye vurur. Mağaranın dibindeki duvarda görülür. Mağarada ta ezelden beri yüzleri mağara dibindeki duvara, sırtları ise mağara kapısına dönük olarak bağlanmış insanlar bulunsun. İşte biz insanlar tıpkı bu bağlanmış insanlara benzeriz. Boyunlarımızdan bağlıyızdır. Kollarımızı çevirmemize ve mağaradan dışarıya bakıp geçitteki objeleri ve eteği görmemize imkan yoktur. Biz gerçekleri değil, gölgeleri, görüntüleri görürüz ve onları gerçek sanırız. Oysa gerçek mağarada değil, geçit üzerinde yürüyen objeler ve güneş olarak dışarıdadır. Felsefe yapmak, felsefe yapmayı bilmek, mağaradaki zincirleri koparıp başını gölgelerden çevirerek geçitteki objelere, idealara ve güneşe, iyi ideasına bakabilmek, bakmayı öğrenmektir. Mağaradaki zincirleri kırmak, duyu verileri ile yetinmeyip düşünmeye başlamaktır.